EkoTürk ekranlarına hoş geldiniz efendim. Her hafta burada salı ve çarşamba günleri saat 11.30'da Yönetim Katı programında sektörünün, iş dünyasının lider isimlerini ağırlıyoruz. Bugün de önemli bir konuğumuz var. Gıda Perakendecileri Derneği Başkanı Galip Aykaç. Galip Bey ile birlikte gıdadaki son durumu ve sektörün taleplerini konuşacağız. Galip Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Melis Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi hafta sonu önemli bir gelişmeydi. KDV oranlarının temel gıdada %8'den %1'e indirilmesi ve bu gelişmenin ardından yürürlüğe girdi biliyorsunuz. Siz de uygulama haftanın başında. Fakat bir takım tepkiler de gördük vatandaşlardan. Bunun yansımadığı, zaten onun öncesinde zamlar yapıldığı, yürürlüğe girmeden uygulama öncesinde zamlar yapıldığı yönünde sizin de bir açıklamanız oldu dernek olarak ve siz topyekün bir mücadele zamanı diyorsunuz gıda enflasyonu konusuyla, çünkü bunun maliyet bazlı olduğunu ifade ediyorsunuz. Şimdi öncelikle bu temel gıda ürünlerindeki indirim an itibariyle sizin gözleminiz nedir? Sektör tarafından yansımış durumda mı ya da bazı vatandaşların tepkilerine yol açan önden zamlar mı yapıldı?
Evet, çok güzel bir soruyla başladınız. Teşekkür ediyorum. An itibariyle organize perakendenin %100 bunu uyguladığını söyleyebilirim. Şu anda KDV indirimi hem raflara, etiketlere hem de kasaya yansımış durumda. Burada en ufak problem yok. Başlangıcında tabii binlerce ürün olunca kısa kısa, küçük küçük anlık böyle hatalı uygulamalar belki oldu. Yani indirilmeden aynı fiyat kalmış gibi olan etiketler oldu. Ama onlar da kasaya zaten yansımıştı. Etiketleri de değiştirildi. Problem yok burada. Sektör vazifesini yerine getirdi. En ufak bir burada bir tereddütüm yok. Ancak o öbür kısmına gelirsek, sorunuzun öbür bölümüne, bir tabii algı yönetimi var ve bu algı yönetimini anlamakta zorlanıyoruz. Rutin işleyen sistem devam ediyor ve özellikle bir konunun altını çizerek ifade etmek isterim ki yumurtayı çok gündem yaptılar. Özellikle bir televizyon kanalı bunu enteresan şekilde sunuyor. Ama gerçekleri bilmeden, doğru haber almadan yapılan haberler maalesef yanlı oluyor. Biz bunu da kasıtlı bir haber olarak düşünüyoruz. Bunu gören vatandaşlar da bu haber doğrudur diye bir tepki gösteriyorlar.
Ancak yumurta bilin ki, herkes de bilsin ki haftada bir perşembe günleri fiyatları konuşulur, cuma günü raflara yansır. Bu yıllardır böyledir. O gün de öyle oldu. Cuma günü raflara zamlı gelen ürün olduğu için, fiyat artışlı gelen ürün olduğu için o gün fiyatları da düzenlenmiş oldu. Ve sektörün bu KDV indiriminden genel olarak haberi vardı ama neyin olacağını bilmiyorduk. Biz devletten talebimiz 1 ile giren 8'de çıkan KDV'li ürünlerin düzeltilmesine yönelik talebimiz vardı yıllardır. Biz onun gerçekleşeceğini düşünürken hakikaten takdir etmemiz lazım. Cumhurbaşkanımızın attığı bu adım dev bir adım ve bunu yaparak aslında başka bir şeyi de gündemimize getirmiş oldu. Yani yumurta özelinde yahut başka bir şey özelinde özellikle organize perakendenin en ufak bir şekilde farklı bir uygulama yaptığını düşünmüyoruz. Bu algıyı da düzeltmemiz lazım. Sizin aracınızla bu da düzelmiş olsun diyelim.
Evet.
O haberi yapan arkadaşa da bir mesaj gönderelim. Bu dünyanın öbür dünyası da var. Lütfen elini vicdanına koysun ve bu haberin doğrusunu tekrardan yayınlasın. Talebim de bu benim.
Galip Bey, şimdi siz de sektörün içinde bir insan, isimsiniz yıllardır ve bu gıdada fiyat artışları biliyorsunuz tüm dünyanın gündemi şu anda. Ve burada hani konu aslında KDV indirimi tabii katkıda bulunacak bir konu ama pek çok gıdanın da ham maddesinde dünyada oluştuğu borsalarda zaten yükselişler görüyoruz. Bunu pek çok ürün için söyleyebiliriz. Hele ki temel gıda dediğimizde süt ve süt ürünlerinin ham maddelerinde de fiyat artışları olduğunu biliyoruz. Bunu şunun için size şunu soracağım daha doğrusu. Ne kadar yeterli olabilir KDV indirimi fiyatların düşmesinde? Siz diyorsunuz ki organize perakendeciler fiyatları düşürdüler. Peki önümüzdeki dönemde mevcut dünyada global durumu da göz önünde bulundurduğumuzda fiyatların daha da yükseleceğini beklemek sizce makul değil mi?
Şimdi Melis Hanım, şöyle bir durum var. Dünyada tabii ki özellikle pandemiyle birlikte bir durum ortaya çıktı. Bu durum şu. Bazı ülkelerin kendi kendilerine yeter, hatta çok fazlasını da ihracat yapma imkanı olan ürünleri var. Bunları dahi satarken biraz frene bastılar. İhtiyaçlarını biraz daha kendilerine kullanmaya, eğer başka şeyleri bulamazsak, örnek olsun diye söylüyorum. Yağ üreticileri belli, sıvı yağ üreticileri dünyada. Bunlarından en büyüklerinden bir tanesi Ukrayna'dır. Bugün Bir tane orada bomba patlasaydı artık biz yağı nereden bulacağımızı bilemez halde kalacaktık. Yağ dediğimiz zaman dünyada en çok tüketilen yağlardan bir tanesi palm yağıdır. Palm yağı ile ayçiçek yağının arasında sürekli bir parite vardır. %20, %25. Şu anda palm yağı ayçiçek yağının üzerine çıkmış durumda. Yani bu emtia fiyatlarındaki bu hareketler, bir de bizdeki farklı bir durumu ortaya çıkaran şey de Türk lirasının değer kaybetmesi. Bununla da birleşince oranı bize yüksek olarak yansıdı. Biz bunu hissediyoruz aslında. Şimdi bu önümüzdeki dönemde şöyle bir şeye ihtiyaç var. Bizim çağrımız şu. Cumhurbaşkanı bir adım attı. Dedi ki ben dedi %8'lik KDV'nin %7'sini almayacağım. Ben böyle bir fedakarlık yapıyorum devlet olarak dedi. Öbür tarafa gelirsek, asıl maliyet enflasyonunun içerisine ülke olarak baktığımızda yapacağımız çok şey var. Bunları yapmak için bir gayrete ihtiyacımız var. Bu da topyekün bir mücadeleyle olabilecek bir şey. Bizim çağrımız bu. Yani topyekün bir mücadele edersek bunun sonucunu alabiliriz. Ve tahmin ettiğimiz gibi inşallah senenin ikinci yarısında bunu biraz daha kontrol altına almış olalım diye temennimiz ve ümidimiz var. Bunlara hepimiz başlarsak. Örnek olsun diye yine yani yumurtanın fiyatı niye artmıştı bir hafta öncesine göre diye baktığınızda yumurtanın fiyatının artışının bazı sebepleri var. Ya ihracat artmıştır, ihracat fiyatına içeriği dengelemeye çalışırlar. Ya üretim azalmıştır, az olduğu için fiyat artmıştır. Ya da en önemlisi girdi maliyetleri artmıştır. Yani bir yumurtanın en büyük girdisi yem. Yani yeme ülke olarak çözüm bulamadığımız müddetçe yumurta fiyatından şikayet etmeye hakkımız yok. Yani burada kimsenin yumurtayı afaki fiyata sattığı falan da yok. Maliyeti belli, satışı belli. Yani bizim perakendeciler kendilerine gelen maliyetin üstüne kendi maliyetlerini ekleyip cüzi de bir kar koyarlar ve bu fiyatı oluştururlar. Bu yıllardır böyledir ve aşırı da bir rekabet vardır. Bu rekabetin sonucu da fiyatlar birbirine benzeşir zaten. Birisi diğerinden müşterisine daha uygun ben satmam lazım diye bir yarış içerisindedirler. Dolayısıyla da orada fiyatların yükselmesine mani olurlar. Böyle bir manzaramız var. Bunun yanında bugün dünya kadar ithal malımız var. Bırakın ham maddenin artışını, getirdiğimiz konteynerin fiyatları 2000 dolarlardan bugünlerde, daha dün sordum kaç liraya geliyor bu diye, yaklaşık 13.000 dolar civarında bir parayla kiralanıp getirilebiliyormuş. Yani böyle artışlar söz konusu. Bundan biz ari olamayız yani. Bundan kendimizi arındırmış olamayız. Ancak ben hep şunu söylüyorum. Elektriğin zammını devlet yapmıştır. Kurumlar buna müdahale edemezler. Elektrik zammı gelmiştir. Ama kurumların kendi yapacakları şey Bir şey var yani orada. Mesela bizim çalıştığımız şirkette bir kültürdür bu. En son çıkan odadaki ışıkları kapatır. Yani en basitini söylüyorum. Böyle bir tedbirler bile alınabilir sektör sektör bakıldığında. Enerji maliyetleri bildiğiniz gibi Ocak ayı başı itibariyle yükseldi. Hala devlet sübvansiyon yapıyor. Buralarda bir düzenlemeye ihtiyaç var diye ben şahsen düşünüyorum. Yani enerji maliyetlerini bu kadar biriktirip bir anda yapmak bir takım dengeleri bozdu bence. Yavaş yavaş enflasyona göre artırılarak gelseydi belki de bugün bu enerji maliyetinin bu halini konuşmuyor olacaktık gibi bir takım planlamalara da ihtiyaç var gibi gözüküyor. Ambalaj meselesi var. Her yerde ifade ediyorum. Eğer bir tedbir alınmazsa bir müddet sonra ürünleri üretebileceğiz evet ama koyacak ambalaj bulamayacağız. Bunun kaynağı neresi, sorun alanı neresi? Bunları oturup hep birlikte konuşup bir çözümler bulmak mecburiyetindeyiz diye söylemek istiyorum.
Evet, şimdi biliyorsunuz siz de Galip Bey, dün Tarım üfe açıklandı ve Tarım üfe endeks tarihinin rekorunu tazeledi. Hem aylık hem yıllık bazda 11 yıllık endeks rekorunun tazelenmesiydi bu. Aylık bazda 14.83, yıllık bazda ise 52 artarak dediğimiz gibi yeni bir rekor tazelemesine imza atılmış oldu. Şimdi bu da demek oluyor ki önümüzdeki dönemde bu üreticideki tarımda üretici fiyatlarındaki yükseliş yine zam olarak karşımıza çıkacak gibi duruyor. Ne dersiniz? Bunun önüne geçmek için, yani daha doğrusu hani gıda fiyatlarını daha kontrollü bir şekilde tutabilmek için atılması gereken adımlar da neler olabilir?
Melis Hanım, ben mesleğimi 48 yıldır yapıyorum. Ve şu anda benden eski bu işi yapan da kimse yok yani ülkede. Tarım, gıda, dünyanın geleceği, ülkemizin de geleceği. Burada çok önemli bir şeyin altını çizelim. Üretici çok önemli. Üretim çok önemli. Ve onların mutlaka mutlaka kazanıyor olması lazım. Oradan sonraki süreci de başka türlü yönetmek lazım. Şimdi bakın, tarım ülkesiyiz. Evet, bunu ben de söyleyebiliyorum. Ancak bu tarımı yaparken ki sistemimizi bir ele almaya ihtiyacımız var gibi gözüküyor. Bugün TÜİK'in açıkladığı raporlara göre %7,5 tarımla uğraşan nüfusumuzun olduğu ifade ediliyor. Bunun yaklaşık %4'ünün de yaşlı olduğu ifade ediliyor. %3,5'la biz tarımı daha ileri noktaya taşımakta zorlanırız. Öyleyse bir şeye ihtiyaç var burada. Yani orayı heveslendirici ve tabiri caizse kırsala doğru göçü tersine çevirici önlemlere ihtiyacımız var. Bu şunundan olmuyor.
Tarlaya verilen destekle olmuyor. Ürüne verilen destekle bu işi sağlamamız lazım. Fazla üretene fazla prim vermemiz lazım. Bu bizim sorun alanımız gerçekten. Ama geç kalmamak için ne zaman başlarsak bunun kâr olduğunu düşünelim ve bir an evvel de bu işin detayını çalışmaya başlayalım.
Peki. Galip Bey, şimdi siz biraz önce bahsettiniz, hani şu anda hani yakın zamanda yumurta konusunda sıkıntı var dediniz ama şimdi temel gıda dediğimiz zaman önümüzdeki dönemde Ukrayna'daki riskleri de göz önüne alırsak eğer, çünkü oradaki durum hala netleşmiş değil, hangi alanlarda, hangi ürünlerde sıkıntı yaşama ihtimali yüksek ya da hala hazırda yumurta dışında sıkıntı yaşanan temel gıda ürünleri de var mı?
Şimdi bizim ülke olarak ayçiçek yağı tüketimimiz bizim diğer ülkelerden ayrışıyor. Çok fazla bizdeki ayçiçek yağı tüketimi. Üretimimiz %55, %45'ini dışarıdan almak zorundayız. Böyle bir durumumuz var. İyi sezonu, kötü sezonu birlikte değerlendirerek 150 bin tonla 220 bin ton arasında değişen pirinç alma ihtiyacımız var dışarıdan. Bunu çok çeşitlendirebiliriz. Kağıt ürünleri var, selüloz zaten tamamı dışarıdan geliyor. Dolayısıyla özellikle kısa kaldığımız ama bizim de bir planlamayla bunu düzeltebileceğimiz noktalara yoğunlaşmamız lazım. Ayçiçeğini biraz daha rekoltesini yukarıya çıkarmak için bir çaba yapılabilir. Pirinç ekimi ona göre yapılabilir benim kanaatim. Bakliyat konusunda, diğer baklagiller konusunda çoğu zaman ithal etmek zorunda olduğumuz ürünlerimiz var. Onları yine planlı bir ekimle bunları azaltabiliriz. Yani bu sıfırlanmaz zaten. Geçen sene maalesef kuraklık yavaş yavaş kapımızı biraz fazla çalmaya başladı, iklim değişikliği meselesi. Bir hesaba göre 5 milyon ton, bir başkasının hesabına göre daha fazla milyon ton buğday açığımız çıktı. Yani yeteri kadar çıkmadı. Bu çok doğaldır ki bunu dışarıdan alacaksınız. Dışarıdan alırken de şartları belli. Yani her ülke kendini stratejik noktaya konumlandırıyor ve ona göre de bir şeyler yapılıyor. Bu bir planlamayla yine aşılabilir. Yani yurt dışında dünya kadar ülkenin ekilmeyen toprakları var. Acaba bunlardan bir kısımları kiralanıp ekilebilir mi? Ben uç bir şey söylüyorum ama bunu tabii devlet yetkililerinin değerlendirip bakması gerekiyor. Ve özel sektör teşvik edilebilir mi? Onlar oralara gidip bir şeyler yapabilir mi gibi. Birçok yapılacak ve üzerine durulacak konu var gibi duruyor. Bu tabii tek başına devlet bunun şurasını yapsın, burasını yapsın demekle de bu iş olmaz. Yani hep beraber taşın altına elimizi koymak mecburiyetindeyiz bu meseleyle ilgili.
Yani ileriye doğru sorunuzun son noktasına gelirsek daha açığımız olan ürünler var ve inşallah diyelim iyi gelişmeler olsun diye. Bu sene kış fena geçmedi, geçmiyor da yani. Onun belki getirdiği verimlilikle hububatta eğer açığımız olmazsa yani senenin ikinci yarısından itibaren hasatlar başlayacak. O zaman belki biraz daha enflasyonu kontrol altına almış olabiliriz.
Evet, şimdi siz yine vurguladınız konuşmanızda Türkiye bir tarım ülkesi dediniz ve Ukrayna örneğinden yola çıkarak yağ, eğer orada bir sıkıntı olursa yağ konusunda sorun yaşayabileceğimizi ifade ettiniz. Peki biz bir tarım ülkesi olarak hani böyle Ukrayna'nın dünyada yağ domine ettiği gibi fiyatlarını domine edebildiğimiz ürünler var mı?
Tabii tabii. Mesela
Fındık herhalde, değil mi?
ülkemizde kırmızı mercimek çıkar mesela. Önemli bir besin maddesi hububattan. Bizim içeride ürettiğimiz yaklaşık 300 bin ton civarında mercimeğimiz çıkar. Bunun tamamına yakını yurt dışına gider. Yani böyle üretimleri yapabiliyor olmamız lazım. Ama ihtiyacımız 320 bin tondur. 320 bin tonu da dışarıdan alırız biz. Bizim ürünümüz daha kıymetli bir ürün, daha güzel bir ürün. Dolayısıyla o fiyat ona göre gider. Daha uygun fiyatlı ürün de ülkeye girer. Bunun gibi tabii buğdayı örnek verirsek buğday, sizin ürettiğiniz buğday komşunuzun işine yarayabilir. Komşuda üretilen sizin ihtiyacınız olabilir. Bunlar da karşılıklı zaten giden gelen ürünler. Böyle de olması lazım. Komşu komşunun külüne muhtaç misali. Herkes birbirini destekliyor bu manada. Eksik olanı hariç fazlanız bile olsa orada bir değişime ihtiyacınız var. Çeşitli çeşitli unlar var. Ya çeşitli çeşitli bisküviler var. Çeşitli çeşitli makarnalar var. Bunların da kullanılan unları ve dolayısıyla da buğdayları farklı. Öyleyse nerelerde varsa oralardan bunlar karşılıklı becaiş edilerekten de getirtilebiliyor. Biz tabii bunun yanında kırmızı et, beyaz et gibi taze ürünlerle ilgili belki üzerine durmamız gereken kısımları var. Biz beyaz etin çok tüketildiği ülkelere çok yakınız. Özellikle Orta Doğu için söylüyorum bunu ve orada da çok tüketiliyor bu. Burada üretimi artırabiliriz, ihracatımızı artırabiliriz. Kırmızı ette bir miktar açığımız vardır. O açığımızı kapatmak için bir hayvancılık politikasına ihtiyacımız var ilave tekrar değerlendirmek için. Bunu yapmak için bir çalışmaya ihtiyaç var. Yaklaşık ihtiyacımız aşağı yukarı kırmızı ette 1 milyon civarında hayvandır. Bunu burada yetiştirmek için ya da belli bir yaşa gelmişi almak için bir plan oluşturulabilir. Ya da hiç olmuyorsa da uygun yerlerden et ithalatı da yapılabilir. Fiyatları biraz daha aşağıya çekmek adına. Çünkü bizim fiyatlarımız bir miktar başka ülkelere göre yükselmeye başladı.
Evet, sevgili Galip Aykaç, çok teşekkür ediyoruz. Gıda Perakendeciler Derneği Başkanı, yayınımıza katıldığınız için size kolay gelsin diyoruz ve yeniden görüşmek üzere diyoruz. Yönetim katına da burada son veriyoruz efendim bu haftalık. Haftaya yeniden aynı saatte Ekotürk'te buluşmak üzere. Şimdilik hoşçakalın.